Höst! Esneme hayvan üstüme doğru.
Sabaha karşı geldiler yine Halil Bey.
Ne? Öyle mi?
Yok baba, 12'de geldik.
12'de.
Bizi mi dinliyorsun Sultan Hanım?
Höst! Cevap verme annenize öyle iblis, kırarım boynuzunu.
Alıştık artık Halil Bey, alıştık analık muamelesine.
Bundan sonra kontrol edeceğim eve giriş çıkışlarınızı. 11'de tumba yatak.
Oh daha ne artık baba? Tavuk muyuz?
Ne dedin iblis?
Bırak Halil Bey, bırak! Boşuna nefes tüketme, adam olmaz bunlar.
Öyle bir adam ederim ki döve döve sultanım. Sabahları 5'te kalkılacak. Apartmanın kaloriferi yakılacak. Sonra kahvaltı, sonra hemen hareket. Hep böyle.
Erken oluyor baba. Bu saatte alışveriş olmaz ki. Herkes uykuda.
Bana işimi öğretme. Ne diyorsam o.
Nasıl ödenecek o kadar borç onu düşünün. Babanıza pabuç kadar dil uzatacağınıza.
Koparırım dilinizi. Önce ananızın bilezikleri, bilezikleri. Fedakar kadın.
Ah, onlar da gitti.
Ah etme sultanım. İlk işim evvelallah.
Senin abinin yüzünden borçlandık bu kadar Sultan Hanım.
He, koydu dinamiti, bum.
Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Yalan mı?
Güzel konuşun annenizle. Onun kabahati mi? İşinize bakın. Hadi hadi.
Gel Halil Bey gel.
Hain. Aman sultanım, gelirse eve sakın sokma o Yezid'i.
Ah be patron, şu arabalardan biri bize çıksa.
Kesip kesip yolluyorum ama işte ses yok. Şans.
Şans ya, o da bizde yok.
Başladın yine otlamaya, laf karıştırıp.
Sen de helal et be, bir lokmacık şey için.
Ya rahat dur.
Merhaba ağalar.
Merhaba, merhaba.
Oo Hüseyin Bey, gidemiyorsun artık eniştene kahvaltıya herhalde.
Sayende aslanım, kışkırttın adamı üstüme. Yahu ben eniştemin nasıl düşmanı olurum?
Sen kaşındın, döktürmesene o kurşunu, adam gıcık kaptı. Vallahi sana benziyordu ha, bıyıklar bıyıklar.
Yazık, yazık emeklerime. Sizin de eşinize geldi. Bana biraz oradan peynir ver, zeytin ver.
Hop hop, apartman sabah servisi bekliyor burada, sırayla.
Nasıl işler?
Çok şükür açıldı maşallah. Allah şu ara seçimlerden razı olsun. İnşaat başladı, kaçak. Yıkım başladı, belediyelerin baktığı yok.
Siyaset bu. Biz yaptıramadık böyle kafamızı sokacak iki katlı bir yer. Arkamız yok ki.
Vay anam eniştem.
Saklan saklan görmesin seni.
Gir şuraya Hüseyin. Gir gir gir.
Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler.
Bana bak, sorarsa görmedim de ha.
Olur, bu iyiliğimi de unutma.
Dur şurada.
Oo babacığım günaydın.
Günaydın. İçeride mi o iblis?
Yok babacığım.
El arabası burada.
Bırakmış bir yere gitmiş herhalde.
Kıracağım boynuzunu.
Kır babacığım. Hain o hain. Büyü yaptırmış sana.
Münafık köpek. Sultanımın hatırı olmasa
Nasılsın enişte?
Kapıcılık işte aslanım. Nasıl olacak? Kuramadık sizin gibi şöyle bir satış ağı ki.
o da olacak.
Sayende inşallah babacığım. Şu transportörümüzü de bir kurtarsak Almancıların elinden.
Sık dişini bir 15 gün daha.
Sıkarız babacığım sıkarız. Senin canın sağ olsun.
Heh, hey, dürtme beni öyle.
Pardon babacığım. Hayırlı işler.
Çal şu marşımızı Nedim. Hadi selam söyle.
Baş üstüne.
Gittiler mi Yusuf?
Gittiler gittiler. Çık çık çık.
Anam. Ödüm patladı vallahi. Yok canım. Çekilmez bu hayat. Kaçaklara döndük ha. Hadi ver şu zeytini peyniri.